Merhaba arkadaşlar, hepiniz düşük bütçeli ev incelemesine hoş geldiniz. Bir önceki evde düşük bütçeli 2+1 ev incelemiştik ve çok beğenmiştiniz. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şimdi bu evin 80 metrekarelik 3+1 modelini inceleyeceğiz ve etrafına dikkatlice bakacağız. Daha sonrasında içeriye gireceğiz. Evin iç mekanını inceleyeceğiz. Dışında taş duvar efektini görüyorsunuz. İki tarafta, bir tarafta veranda, diğer tarafındaki balkonu görüyorsunuz. Bu ev diğerine göre çok daha büyük arkadaşlar. Giriş tarafında otantik ağaç görünümlü efektleri ve süsleri görüyorsunuz. Yerden nispeten diğerine göre çok daha yüksek, 80 santim kadar yükseklik görüyorsunuz. Evet, veranda tarafındaki çıkıntısı iki yönlü olacak şekilde şu an ikincisini görüyoruz. Ana giriş kapısı bu tarafında. Evin etrafında tamamen taş duvar efekti var. Yakından bayağı gerçekçi duruyor arkadaşlar. Görüntüleri 5.3K şeklinde çekiyorum. Ancak daha çok HD kullanıldığı için 1080 olarak yüklüyorum. Net bir şekilde evlerin görebilirsiniz. Bu ev 80 metrekare 3+1 arkadaşlar. Evlerin metrekare fiyatları eğer işte sandviç panelli şeklinde isterseniz 2000 liraya kadar ulaşıyor. Şimdi girişine doğru yaklaşıyoruz. Ancak yazlı kışlı kalacağım derseniz yalıtım maddeleri bu fiyatı yukarıya çekebilir. Sadece yazın kalacağım derseniz ve birkaç lüksten ödün verirseniz fiyat 2000 TL'nin altına inebilir. Mesela bir önceki incelediğimiz ki kanalda buna bakabilirsiniz. Hemen bir önceki video. Koridoru görüyorsunuz bu arada. Bir önceki videodan bakabilirsiniz. Bu ev 60 metrekareydi ve 100.000 TL fiyatı vardı. Doların yükselmesine rağmen. Şimdi bu evimiz ise 80 metrekare arkadaşlar. 3+1 koridoru görüyorsunuz. Evet, yerler kahverengi. Genelde bu renk kullanılmıyor ama görülsün diye, hani böyle de yapılabilir diye seramikle kaplanmış bir durumda. Bu showroom'daki ev arkadaşlar, iletişim bilgisinden ulaşabilirsiniz. Evet, sol tarafta balkona da çıkan bölümü görüyorsunuz. Kapılar koyu renkli seçildi. Genelde beyaz tercih ediliyor ve zeminlerde de beyaza yakın gri gibi bir laminat tercihi yapılıyor. Ancak dilerseniz bu şekilde de yapılabilir. Buradan balkonu göstermek istiyorum. Bakın, kırağı aldırmayın arkadaşlar. Showroom ürünü olduğu için olabilir. Balkonu gayet yeterli genişlikte, aydınlatması ve üst tarafta ahşap kaplaması var. Ağaç görünümlü kenarları, korkulukları. Evet.
Arkadaşlar şimdi evin bu arada fiyatı 150.000 TL'nin altında arkadaşlar. Diğer ev 60 metrekare ve zemin yapılmadı bu arada. Bu bölümde zemin yapılmadı. Burayı yapılmış gibi kabul edin. Bu evi çekme sebebim 3+1 modelini görmeniz, koridor ve oda yapılanmasını görmeniz ve büyüklüğünü görmeniz. Burada banyosu, tuvaleti yapılacak arkadaşlar. Dediğim gibi büyüklüğünü görmeniz için bu evi çekiyorum. Bir önceki 60 metrekarelik evin fiyatı 100.000 TL idi. Bu da 80 metrekare arkadaşlar. Bu da girişte sağ tarafta kalan diğer oda. Arkadaşlar açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı çok ciddiye alıyorum. GoPro ile çekim yapıyorum. Kanala büyük destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Özellikle Azerbaycan'dan çok destek görüyoruz. Tamamını çekelim odanın. Her şey değişebilir, planlanabilir. Salonun büyüklüğü, zemin, duvarlar, yalıtım malzemesi, çatı seçenekleri, yerden yükseklik, örneğin yerden 2 metre yüksekte yapılıp alt tarafı depo veya odalar şeklinde tasarlanabilir. Bunların tamamı mümkün arkadaşlar. Kafanızda tasarlayın, kara kalemle çizin kağıda, arayıp deyin ki şurasının şu kadar metrekare yapılmasını istiyorum. Burada fazladan bir oda istiyorum ya da daha küçük istiyorum. Her şey değişebilir. Kanalda tüm evlerin çeşitlerini görebilirsiniz. Prefabrikhane biliyorsunuz kanalımızın yeni adı arkadaşlar. Şimdi diğer evleri de görebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde geçiyor. Ve bu evleri tamamını 30 küsür tane model, irili ufaklı, küçük büyük bütün evleri kanaldaki videolar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bakın orada açık renkli yuvarlak kanalın logosu var. Oraya bastığınız zaman kanala giriyor ve videolar bölümünde diğer videoları görüyorsunuz. Abone, beğeni ve yorum desteğinizi, like desteğinizi kanalı büyütmek için talep ediyoruz arkadaşlar. Gösterişli model, çok beğendiğiniz modellerden birisi. Bu normal evin üzerine çıkılmış model. Gördüğünüz metrekare ve ferahlık olarak geniş bir model arkadaşlar. Çok sayıda model var. 30 küsür tane, yani içerisinden mutlaka birini beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Kafanızdaki evlerden mutlaka bir tanesi bunlarla örtüşecektir. Bu anlamda sizden kanala desteğinizi talep ediyorum arkadaşlar. Tüm yorumları okuyorum, eleştirileri özellikle okuyorum ve ona göre de kendimi geliştirmek istiyorum. Kanalda büyütmek istiyorum sizin desteğinizle. Son model kameramızı da aldık arkadaşlar. Mikrofonla kaydımızı, kamerayla kaydımızı yapıyoruz sizin uyarınızla.
Geniş açılı ve titreşimsiz kayıt için bu şekilde önlem aldık. Bakın her çeşit ev videosunu bulabilirsiniz. Bu çoban evi Urla'da bir yaşam merkezi arkadaşlar. Bu yine İzmir'de Birgi tarafında bir yaşam yeri. Bu da aynı yerde dom çadırı. Bu dom çadırları da moda olacak ileride bakın. Keçe yurt. Bu videomuz büyüklüğü yine Birgi'de. 3+1'in büyük modellerinden bir tanesi bu ki bu model çok güzeldi arkadaşlar. Bir de Murla isminde. Burada sizden görüş istemiştim hangisini daha çok beğendiniz diye. Evet, bu ev çelik ev arkadaşlar. İçi çelik konstrüksiyonlu. Şimdi bu gördüğünüz evde İngiliz evi, British Home. Bunu da çok kısa bir süre içerisinde atacağım. Bu evde arkadaşlar betopan veya betonarme değil, çok farklı bir şey. Bu ev sürpriz. O evi sürpriz olarak paylaşacağım. Bu gördüğünüz evde makul modelimizde, ucuz modelimizde. Şu anki modelimizde izlediğiniz evin balık gözüyle çekilmiş hali. Tiny house'lara ve karavanlara çok ilgi göstermediğiniz için maalesef daha fazla onlardan atmadım. Yani beklediğim ilgiyi görmedim arkadaşlar. Onun için prefabrik videolarından devam edeceğiz. Lütfen kanala desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Abone, like, yorum ve paylaşma desteğinizi arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza paylaşarak tavsiye edebilirsiniz. Oğlumdan selamlar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalınız.